Şehadeti biraz daha anlamak için ufak bir misal de vermekte fayda olduğunu mülahaza ediyoruz. Mesela bir adli bir vaka olsa Ali Veli ile kavga etmiş, Ali Veli'ye vurmuş olsun. Dört tane şahit var. Şahit olarak yazılmışlar. Hakim şahidin birincisini çağırdı. Gel bakalım vakayı, hadiseyi anlat dedi. Birinci şahit dedi ki Hakim Bey ben Ali'nin Veli'ye vurduğunu işittim dedi. İşittim. Bu zatın şehadeti reddedilecek çünkü görmemiş. İşitmiş, öğrenmiş olabilir ama şahit değil. Bunun şehadeti reddedilir. İkincisi geldi. Sen anlat dedi hakim ona. Hakim Bey dedi ben Ali'nin Veli'ye vurduğunu gazeteden okudum dedi. Okumuş, öğrenmiş, malumat sahibi olmuş ama şahit değil, şehadeti reddedilir. Üçüncüsü geldi. Hakim ona sen anlat dedi. O da dedi ki Hakim Bey delillerin neticesinde gözüküyor ki benim tasavvuruma göre, kurguma göre Ali Veli'ye vurmuştur dedi. Kesinlikle Ali Veli'ye vurmuştur. Deliller bunu gösteriyor. Onun şehadeti de reddedilecek. Çünkü biz burada tasavvur veya kurgu sormuyoruz. Şahit olup olmadığını soruyoruz. O da reddedilir. Benim fikrime göre, düşünceme göre, kurguma göre değil mevzu. Dördüncüsü geldi. Hakim ona sen anlat dedi. Dedi ki Hakim Bey ben Ali'nin Veli'ye vurduğunu gördüm dedi. Gördüm. İşte bu şahit şimdi. Eşhedü en la ilahe illallah. Ben şehadet ederim ki ondan başka ilah yoktur. Peki biz neye şahitliğini ediyoruz? Cenab-ı Hakk'ın zatını görmediğimiz halde maddede, eşyada, varlık aynasında. Ona ait olan isim ve sıfatları her daim müşahede edip şahit oluyoruz çünkü. Onun zatını görmeye talep etmek kadar abes bir şey olamaz. Çünkü kainatın haliki elbette kainatın cinsinden olmayacak. Kainatın herhangi bir noktasında kainat tarafından ihata edilmiş bir şey olamaz ki. Katip kitabın içinde olamadığı gibi, ressamın resmin içinde olamadığı gibi, herhangi bir eşyanın mucidinin bu eşyanın bir parçası olmadığı gibi, binayı icat edenin binanın cinsinden olmadığı gibi elbette kainatın haliki kainatın cinsinden olmayacak. Ama o zaman onu nasıl tanıyıp bileceğiz? Onun isim ve sıfatlarını eserlerinde müşahede ediyoruz çünkü. Kitapta katibin kendisini, zatını göremem ama katibin ilmini, maharetini, kabiliyetini, malumatını kağıt üzerinde mürekkep şeklinde görebilirim. Ressamın mahiyetini göremem, zatını göremem ama onun kabiliyetini, ruhundaki güzelliği kağıt üzerinde boya şeklinde orada yine müşahede ederim. Mühendisin zatını binada görmem ama mühendise ait olan vasıfları, sıfatları, binanın sebebi olan zatı, o her neyse ona ait olan sıfatları yine binada, eserinde görürüm. Biliyorsunuz Sinan'a Mimar Sinan diyoruz. Sinan'a Mimar Sinan. Peki ona mimar diye vasıflandırmamızın sebebi nedir? Bize nakil olması mı? O zaman bu taklit olurdu işte yani. Evet, Mimar Sinan. Sinan denen bir adam varmış, yaşamış. O mimarmış. Mimarmış, şahit değiliz. İşittik. Kitapta okuduk, öğrendik. O mimarmış. Ama Selimiye'nin önüne gitsek, Selimiye Camisi'nin önüne gitsek, orada şimdi baktığımızda Sinan yok ortada. Eserinde de gözükmez. Ama eserine baktığımızda bize şahitlik ettirecek bir noktaya doğru götürür. Şöyle deriz. Mimar Sinan'dır. Sinan mimardır. Nereden biliyorsun? Çünkü eserinde mimarlık vasfı gözüktü. Tıpkı kitapta katibin ilminin gözükmesi, resimde ressamın kabiliyetinin gözükmesi, binayı yapanın mühendisinin binada gözükmesi gibi.
Biz kainata baktığımızda eşya ve varlıklarda alim sıfatını görüyoruz. Her şeyde buna şahit ve delil nedir? Bütün fenler baştan sona bize kainatta en küçük dairelerden en geniş dairelere kadar her şeyde nihayetsiz bir ilmin varlığını, daldıkça derinleşen, dibi olmayan bir deniz gibi bir ilim denizinin varlığını fenler bize söylüyor. Fenler bizim şahidimizdir. Fenler ve ilimler Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını kainatta, eşyada, madde aynasında bize tefsir eden vasıtalardır ancak onun aleyhine delil değil, onun varlığının delilleridir bilakis. İsim ve sıfatların şerhidir, onun izahlarıdır bizim ilimler, fenler, bilimler dediğimiz şeyler. Kainattaki hikmetin varlığına şahitler, deliller yine fenlerdir. Kainatta sanatın varlığına delil, maddeden en geniş dairedeki zerrelerden yıldızlara kadar olan geniş dairelerde yine fenler şahittir. İnsanların gözleri buna şahittir. Takdirleri, beğenmeleri, istihsan etmeleri buna şahittir. Elhasıl kainatta madde aynasında bu kainatın varlığının sebebi olan zatın isim ve sıfatlarını gördüğümüzden dolayı ben şehadet ederim ki, ben görüyorum ki o alimdir, o kadirdir, o mürittir, o haydır, o musavvirdir, o mukaddirdir. Mukaddir mühendis demek. O sanidir, yaratıcı, tasarımcı, o fettahtır, o müdebbirdir, o mürebbidir, o rezzaktır, ilahir, o handandır, mennandır. Bütün esma ve sıfatı kainat aynasında müşahede ettiğimizden dolayı ben şehadet ederim. Ben görüyorum ki de ifade ediyorum. Cenab-ı Hakk'ı tasdik ediyoruz.